Değerli arkadaşlar, şayet İslami ideolojiyle beyin yıkamasına maruz bırakıldıysanız, çocukluğunuzdan itibaren size dayatılan, öğretilen hususlardan bir diğeri şudur. Allah ego sahibidir. Her konuda ego, üstünlük taslamak sadece ona mahsustur. Kula, köleye, abda yani insanoğluna ego yakışmaz, yaraşmaz. Kibir sadece Allah'a mahsustur. O her konuda kibir yapabilir. Ama ve lakin kul, köle olan insanoğlu asla kibirli davranmamalıdır. İyilik ve kötülük Allah'a mahsustur. Hayır ve şer Allah'tan gelir. Ancak kula, köleye mahsus olan sadece iyilik yapmaktır. Kötülük yaparsa bu günahtır. Çünkü kötülük sadece Tanrı'ya, Allah'a mahsustur. İnsanları ezmek, insanları ötekileştirmek, insanları her hususta ayrımcılığa uğratmak sadece Allah'a mahsustur. Tabii ki Allah'ın bu konuda yetkilendirdiği kullarına da bu alanlarda yetkiler verilmiştir. Orası ayrı. Fakat bu konu hakkında yetki veren, bunun normal olduğunu normalleştiren yine Tanrı'dır, Allah'tır. O der ki insanları cinsel açıdan ötekileştirin, ayrımcılığa uğratın. O der ki insanları dini açıdan ayrımcılığa uğratın, ayrıştırın. O der ki insanları mezhepsel açıdan, cinsiyet açısından, türlü türlü açılardan ayrımcılığa uğratın, ötekileştirin. Bunu yapmanızda hiçbir sakınca yoktur. Bu doğru olandır. Çünkü ben Tanrıyım ve bunun böyle olmasını emrediyorum. Yani değerli arkadaşlar, kısaca özetlersek ego, kibir, insanlara kötü şeyler yapmak, ayrıştırmak, ötekileştirmek, bunların tamamı Allah'ın hakkıdır, Tanrı'nın hakkıdır, kulların hakkı değildir. Kullar böyle şeyler yapamazlar denildi. Bu şekilde öğretildi. Oysa bu konular üzerinde az buçuk kafa patlatan, az buçuk düşünen bir insan bu sayılan özelliklerin tamamının insanlara ait özellikler olduğunu kavrayacaktır. Kibir insanlara ait bir özelliktir. Ego insanlara has bir durumdur. İnsanları ayrıştırmak, kötülük yapmak, iyilik yapmak yine insanların ürettiği, insanlara mahsus olan özelliklerdir. Cinsel ayrımcılık, cinsiyet ayrımcılığı, dinsel ayrımcılık, mezhepsel ayrımcılık, siyasi ayrımcılık, bunların tamamı insanların ürettiği, zamanla insanların kavramlaştırdığı yine insanlara ait olan özelliklerdir. Ve tanrıların aslında düşünecek olursanız bu tür insana ait ilkel, gerici düşüncelerden, fikriyatlardan, eylemlerden tamamıyla uzak olması gerekir. Beklenen bu olmalıdır. Çünkü o tanrıdır ve insan gibi ilkel bir varlığın bu ilkel düşünce sistemlerini çoktan geride bırakmış, onlara yüz çevirmiş, çok daha üstün bir düşünce, çok daha üstün bir felsefeye sahip bir varlık olması gerekir. Hani hep şunu diyoruz ya, Efendim uzaylılar buraya gelirse bizi yok edecekler mi, ayrıştıracaklar mı, parçalayacaklar mı, bölecekler mi, gezegenimizi yok edecekler mi vesaire. Fakat bir yandan da şunu düşünüyoruz. Yahu kardeşim, o kadar ışık yılı uzaktan buraya kadar gelmiş olan, yani bu kadar gelişmiş olan bir medeniyet muhtemelen savaşları, dövüşleri, ayrımcılığı bitirmiş olan, kafada bu tür ilkelliklere son vermiş olan bir medeniyet olur. Doğal olarak buraya gelirse şayet böyle bir medeniyet bizimle savaşmaz. Bizi bölmeye, parçalamaya, gezegenimizi yok etmeye çalışmaz. En fazla ne yapabilir? Gezegenimizin kaynaklarını sömürebilir ki o kadar gelişmiş olan bir medeniyet muhtemelen o kaynakları yapay yöntemlerle de üretebileceği için buna da ihtiyaç duymayacaktır. Peki uzaylılar hakkında bu düşüncelere sahibiz. En azından birçoğumuz. Peki Tanrı gibi çok daha üstün bir varlığa sıra geldiğinde neden onun egoist, efendime söyleyeyim kibir sahibi, kötülük düşünen, insanları ayrıştıran bir varlık olduğunu düşünüyoruz ve bütün bu özellikleri Tanrı'nın onun bir vasfıymış gibi anlamaya ve insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Evet, bugün bu hususla alakalı birkaç ayetin üzerinde duracağım. Girişi biraz uzun tuttum çünkü önemli bir hadise, önemli bir yanlış anlayış, önemli bir Tanrı'yı yanlış yorumlama biçimi. Şimdi Kur'an'da özellikle ezmek hususuyla alakalı birçok ayet mevcut. Bugünkü konumuzun temeli de bu ezmek olacak. Ben tabii ki başta kibirdir, egodur bir sürü farklı detaya değindim ama genel olarak hepsi ezmek, insanları ezerek onlara baskı uygulamak, onlar üstünde tahakküm sahibi olmak hususunun içine dahil oluyor bunlar. Şimdi Enam suresinin 2 ayetinde kahir yani ezici diye nitelenir Cenab-ı Allah. O ayetlerde şu şekildedir. Odur kullarının üzerinde eziciliği, üstünlüğü olan. Yine 6 yerde Yusuf suresinde, Rad suresinde, İbrahim suresinde vesaire, bunları zaten ekleyeceğim görsel olarak. Çok ezici, üstün olan tek Tanrı, tek Allah'tır denilir. Yine Sad suresinin 65. ayetinde Ey Muhammed de ki ben yalnızca bir uyarıcıyım. Tek ve çok ezici üstün olan Allah'tan başka Allah yoktur denilir. Yine Mümin suresinin 15 ve 16. ayetlerinde şöyle denilir. Yüce dereceleri olan arşın sahibi Allah buyruğundan ruhu kavuşma gününü bildirip uyarsın diye kullarından dilediğine bırakıp aşılar. O gün onlar mezarlarından fırlayıp çıkarlar ortaya. Onların hiçbir şeyi Allah'a gizli kapalı olmaz. Mülk kimindir bugün diye sorulur. Tek ve ezici üstün olan Allah'ındır. Mülk suresinin yine 11. ayeti ezilsin o cehennemlikler anlamına gelen bir anlatımla sona ermektedir. Ali İmran suresinin 141. ayetinde de Allah'ın kafirleri ezip yok etmek dilediği bildirilir.
Efendime söyleyeyim, insanların insanları ezmesiyle alakalı yine Kur'an'da Neml suresinde, Araf suresinde farklı ayetler mevcuttur. Firavun'un insanları nasıl ezdiğinden bahsedilir. Sebe kraliçesinden bahsedilir. Tabii ki bunlar bugünkü konumuzla alakalı değil. Çünkü bugün Tanrı'nın ezici üstünlüğünden, insanları ezme hususuyla alakalı ayetlerden bahsediyoruz. Ama mesele ezmekle ilgili olduğu için bu iki ayeti de örnek olarak verdim. Peki biz bu ayetlerde neyi gördük? Allah'ın ezici bir güç olduğunu, kullarının üzerinde eziciliği olduğunu, çok ezici ve üstün olduğunu vesaire gördük, duyduk. Peki benim her zaman Allah'ın söylemleriyle Müslümanların durumunu birbiriyle çarpıştırıp örneklendirme huyum var biliyorsunuz. Bu hususta da bunu yapacağım. Allah çok ezici olduğunu, kullarının üzerinde ezici, baskıcı, tahakküm sahibi bir varlık olduğunu sürekli belirtiyor. Fakat biz dünyaya baktığımızda, dünyada yaşayan Müslümanlara ve kafirlere baktığımızda, biliyorsunuz bir ayette de kafirlere Allah ezmeyi diler deniliyordu. Tam tersini görüyoruz. Yani kafirlerin değil Müslümanların ezildiğini görüyoruz. Müslümanların kötü şartlarda, zor şartlarda yaşadığını görüyoruz. Müslümanlar arasında ayrımcılığın, mezhep kavgalarının, savaşların daha fazla olduğunu görüyoruz. Fakirliğin, sefaletin o ezici, yani hayata dair de, diğer beklentilere dair de birçok konuda o eziciliğin Müslümanların üzerinde var olduğunu, bunları onların yaşadığını görüyoruz. Kafirlerin ise çok daha refah, müreffeh içinde yaşadıklarını görüyoruz. Hiçbir şekilde ezilmediklerini görüyoruz. Her açıdan eğitim, ekonomi, beslenme, bilgi sahibi olma, teknolojik araçlara ulaşma, konfor içinde yaşama şartına sahip olma gibi, yani aklınıza gelebilecek her hususta kafirler hiçbir şekilde eziciliğe uğramıyorlar, baskıya uğramıyorlar. Yani bu tarz imkanlara sahipler. Müslümanlarsa sahip değil. O halde şunu sormamız gerekmiyor mu? Bu Cenab-ı Allah'ın bu eziciliği, üstünlüğü, herkese, kullarına üstünüm diyerek hava tasladığı bu özelliği neden daha ziyade Müslümanlara karşı uyguluyor? Neden kafirlere karşı uygulamıyor? Yani bir Allah kendisine inanan kullarına mı hava atarak onlara gösteriş yapmalı, yoksa kendisine inanmayan kafirlere karşı mı bunu göstermeli? Mantıklı olarak düşünürseniz elbette kafirlere karşı, kendisine inanmayanlara karşı bu özelliklerini göstermesi gerekir. Tam tersi var. Haliyle biz bunları gördüğümüz zaman bu kitabın Tanrı eseri olmadığını, insanlar tarafından oluşturulduğunu, üretildiğini çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Çünkü günü kurtarmak için zamanında söylenmiş olan bu tür ifadeler bugün hiçbir şekilde geçerliliği olmayan sözlerden ibarettir. Ha tabii ki bunun tersi olsaydı, Müslümanlar güçlü olsaydı, kafirler güçsüz olsaydı, o zaman biz bu sözlerin doğru olduğunu, tanrısal olduğunu kabul mü edecektik? Tabii ki etmeyecektik. Çünkü tek done bu değil. Yüzlerce farklı irdelenmesi gereken husus var Tanrı'nın gerçek olup olmadığıyla, Bu dinin doğru olup olmadığıyla alakalı. Bu sadece bir done. Ama bunun bile bu kadar ters şekilde işliyor olması hayatın içinde bu dinin, bu tanrının gerçek olmadığını çok net bir şekilde bizlere gösteriyor. Bugün bu hususun üzerinde kısaca durmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.